EcuFast Gaziantep'ten merhaba. Aracımız Golf 7 Highline 2015 model. Aracımıza Lane Assist, şerit takip, tabela okuma, uzun far asistanı, aynı zamanda adaptif cruise kontrol, trafik jam assist, şerit takip asistanı, ön bölge asistanı, yaya algılama asistanını yaptık. Şu anda test halindeyiz. Gördüğünüz gibi adaptif cruise kontrolümüz çalışıyor. Önümüze araç çıktığı zaman kendiliğinden duruyor. Aracımızın hızı yavaşlıyor. Kendi şeridimizde herhangi bir araç yokken ayarlamış olduğumuz hıza yine kendiliğinden ulaşıyor. Aynı zamanda uzun kısa far asistanımız da hazır. Burada bakın, far işaretinin içerisinde A harfi var. Otomatik far asistanımız da çalışıyor. Normalde ayarladığımız far aracımızın hızı 130 kilometre ayarlamış durumdayız. Aracımız 130'a ulaşana kadar önüne bir araç çıkmadığı sürece kendi şeridinde ilerleyecek. Herhangi bir şekilde frene basmamıza gerek kalmadan bakın önümüze araç çıktı. Kendiliğinden hemen frene basıyor. Herhangi bir şekilde biz frenlemiyoruz. Mesafe ayarını kendisi yapıyor. Bu tür işlemler için bizimle irtibata geçebilirsiniz. İletişim numaramız 0543 356 93 51. YouTube kanalımız EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın arkadaşlar.